Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your missing someone.
Merhaba arkadaşlar, yeni Clash of Clans videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere özellikle hani üçleyemiyorum, saldırımı bulamadım ya da şunu yapamıyorum, yani tekledim, bu düşeceğim ya da efsaneden düşeceğim diyen arkadaşlar vardı. Onlar için hangi saldırı basit, yani hangi saldırı daha kolay diyenler olmuştu. Onlara çok güzel bir hava saldırım var. Yani bu misal hero'larınız full değil ya da 7 seviye 50 seviye, bunları basmanız gereken günler olacak. Eğer bunları basmanız gereken günlerde 2 yıldız çıkartabileceğiniz ya da iyi bir yüzde alabileceğiniz bir saldırı stili var. Benim söylediğim elektro. Hatta güncelleme olduktan sonra bile bizim bazı kişiler, manyaklar değişmedi saldırısını. Resmen onlara yaradı. Hep elektro saldırısına devam eden kişiler var. Onların saldırısı var güzel şekilde. Onları size çekeceğim. Yani bu da diğer kara saldırısını beceremeyen, yani eli yatkın olmayan kişiler için bir bakış açısı olacak. Bir görsünler nasıl saldırı diye. Onları size teker teker çekmeye çalışacağım. Şimdi Klan Ligi Savaşı'nda tabii çekeceğim. Yani en zorun baştan sona kadar neredeyse bu saldırıların hepsi şey saldırısı, elektro saldırısı. Yani bu saldırının nasıl güzel kullanıldığı zaman sizin için 2 belki 3 yıldız bile, yani hemen bunların hepsi 3 yıldız ama belki hero'larınız düşüktür ya da yatması gereken hero'larınız vardır. O halde bile 2 yıldız alacağınızı göstereceğim size. Şöyle birinci çıkacaklar bizimkiler. Şampiyon Lig 2'de C çıkacaklar. Burada bir Türk kardeşlerimiz de var. Keşke bizim yerimize onlar çıksaydı. Sonuçta ben şu an yabancı klandayım. Onların çıkmasını isterdim ama onlar da güzel saldırmış. Biz 2'yi yeniyoruz. Onlar da belki yenerse ikinci olma şansları var mı? En azından en kötü ihtimalle üçüncü olacaklardır. Bir bakalım saldırı, elektro saldırısı. Baştan başlıyorum. Herkes elektro saldırısı yaptı. Sizin için göstereceğim bu saldırıları. Bir bakalım nasıl olacak. İki tane yıldırım alıyorlardı. İki tane yıldırım almayanlar da var bu saldırıda. Bir bakalım iki tane yıldırımı nereye attı? Hava kütlesine, elektronun gireceği bölgeye. Yani elektro bu kısımdan giriyorsa buradaki hava kütlesini alıyor. Bu kısımdan girseydi buradakini alacaktı. Çünkü elektroya büyük zarar veriyor. Sol sağ kısmı temizliyor. Orta kısma yönlendirecektir. Eğer elektro ile burayı almayı düşünüyorsa belediye binasını, bu zeplini kaya balonuna döndürecektir ve balonları salarak elektrosunun arkasına, yani şurada yaptığı hiçbir şey yok farkındaysanız. İlk ne yaptı? Hava püskürtmesini aldım buradan, bir aldı. İkincisi klan belediye binasını oradan döndürüp bak şimdi özelliğine basacak, koruyucunun bir öfke atıp ona bile tenezzül etmedi. Daha yeni bastı. İki tane kaya saçar burada var ya. Yeni bastı, bir tane oraya öfkelendirdikten sonra daha herolarını sarmadı. Şu şekilde 2 yıldız. Düşünün, hero daha salınmadı. Üst kısımdan geri kalan kısımları temizlemek açısından barbarı artı arkasına okçusunu salacaktır. Barbarını buradan saldı. Okçusunu ters taraftan saldı. Yani biri karşı rakibin biri bu. Burada rakibin barbarını indirmiş oldu. Kendi barbarıyla takas edecek dedim ama barbarı yaşıyor. Bir özellikle beraber kraliyet şampiyonu da orada harcattı. Yani saldırıyı gördünüz. Rakibin bir numarasında böyle olduğu zaman fulle diğer hero'ları olmasaydı köyden çok rahat şekilde 2 yıldız alacaktı. Hızlandırayım. Diğer saldırılara geçelim.
Diğer köy düzeni böyle. Yani bu böyle savunmaların ya da köy duvarların dışında birden fazla böyle şeyler varsa, kışlalar olsun şeyler olsun, her zaman sağ ya da sol kısmı bir tane elektro ile temizleyin kısımları, önüne balon atın. Belki orada hava patlatıcıları falan çıkar. 8 tane elektro almış, 9 balon, 2 tane yıldırım var. Yıldırımı nereye atıyordu? Hava püskürtmeleri. Burada ikisini birden alacaktır zaten. Onun için biraz kolaylık olmuş da çok ters tarafta. Bu bakalım nereden girmiş bu köye. Bugün size birden fazla göstereceğim bu saldırıyı. Yani kara saldırısı yapamayanlar için çok bence ideal bir saldırı. Yani bunun bir tık üstü yarasa saldırısı deniyorlar ya. Yarasa saldırısı büyülerde ama onu da çok kullanan yok. Şöyle burada da elektroyu bu kısımlarken yani duvarların dışında çok olduğu için barbar öncülüğünde arkasında okçu kraliçeyle o kısmı temizleyecek. Elektroların kaymasını engellemek için. Bir bakalım kaya balonu almış. Orduyu farkındaysanız koruyucunun özelliğini erkenden basıyorlar ve dondurmanın bir tanesini belediye binasına atacaktır. Öfkelendirip o kısmı ya da öfkeyi burada da kullanabilir. Yani içeride çok fazla hiç heyecan yapmıyor. Hani fazla herhangi bir düşünecek, çok düşünecek şeyi de yok. Yani şunu yapayım bunu yapayım karmaşık şey değil. Çok basit. Barbarla okçu kraliçesini buradan saldı. Balon artı elektrosunu salarak arkasından koruyucunun direkt özelliğine basıp bir öfkeyle içeri girip dondurmaların iki tanesini belediye binasına attı. Orayı güzel şekilde almış oldu. Tabi cehennemde burada tekli olmaması onun işine yaradı derken Tesla'lar orada çok hızlı şekilde eritir. Bir kere vuramadığı için orada da Tesla'lar kalıyor. Bir bakalım neyi kaldı? Kraliyet şampiyonluğu kalmış. Kraliyet şampiyonluğu zaten giriş vuruştu. Sana bu dördünü, Tesla'nın dördünü birlikte alabilir. Ama orada Cehennem Kulesi var. Bir bakalım dördünü bir de aldı. Cehennem Kulesi'nde biraz hasar verip hatta alıp bu köyü de böylelikle üçlemiş olacak. Ya bence kara saldırısı yapamayanlar için çok ideal bir ordu. Bunda yorumlarda, yani yorumlarda diyen arkadaşlar için çekiyorum bu saldırıyı. Çekeceğim demiştim elektro saldırısını. Bir bakalım şu düzene de. Ya düzenler biraz birden fazla, hani bu seviyelerde bir kere üçlenmeyen köy yok. Üçlenmeyen savunma yok. Onu bir kere bilin. Sadece ezberlenmemiş köy var. Bir savunmayı birisinde gördüğünüz zaman ya da bir bölümde bir yayıncıda falan gördüğünüz zaman onu birden fazla kişi kullanıyor. Otomatikman köyü de ezberlemiş oluyorlar. Bu da önümüzdeki sezonlarda o köyün daha hızlı şekilde fullenmesine sebebiyet veriyor. Ondan bazı arkadaşlar da her gün düzenini değiştirmeye çalışıyor hemen hemen. Zaten kanalda da ben size birkaç tane düzen videosu attım. Orada değişik değişik kullanabilirsiniz. Yine burada ne yaptı? 3 öfkeyi kenarda kullandı ve özelliğini erken bastı. Yani yapabileceği hiçbir şey yok burada. Ve sağ kısma okçuyla Barbara verdi temizleme görevini. Elektrolar yaşıyor. Dur bakayım, kaya saçar oradaki elektroyu alacaktır. Ve öfkelendirdi, oradan hızlı şekilde ilerlesinler diye bir tane dondurması var. Aşağıdan elektroyu işte tekli cehennemi kullanır mı dedim. Kullanmadı. Büyük olasılıkla onu da şuradaki kaya saçara kullanacaktır. O problem çıkartıyor da. Kraliyet şamp harcatmak istemiyorsa oraya atar büyük ihtimal. Özelliği duruyor gerçi ve oraya attı. Zaten çok bir savunması kalmadı. Köyde üçlemiş oldu böyle. Yani diyeceksiniz ya anlatıldığı gibi böyle izliyoruz ama çok kolay <laughs> girdiğimiz zaman Üçleyemiyoruz diye. İlk öncelikle eliniz alışacak yani. Saldırın. Rica edin klandaki kişilere. Onlar da bu saldırı yapmaya çalışsın. Orduyu deneyin yani. Şöyle bakalım. Yine aynı saldırı, farklı savunma. Birden fazla köy göstereceğim söylemiştim. Burada cehennemler. Bak farkındaysanız şimdi klan savaşı olduğu için biraz da köye göre şey almış. Ordu kullanmış. Yıldırım almamış. Çünkü patlatıcıların, hava patlatıcıların yönü ters tarafta. Bu kısımdan girmeyecek. Ters taraftan girecek. Bu kısımdan girebilir. Zeppelin kullanacaktır büyük ihtimalle. Ve birden bir tane fazla öfke alarak içeride şu kısımlarda oyalanmasını engelleyecektir. Bir bakalım nasıl bir saldırı stili yapmış. Elektro ile şu kısmı temizliyor. Yani hızlı şekilde zaten orada oyalanmasın diye. Çünkü farkındaysanız temizleme orada hemen kayma yönünde bir şey gösteriyor. Bir bakalım koruyucunun özelliğini fark ediyorsunuz. Erken şekilde bastı ve öfkelendirerek içeri girmesine sebebiyet verdi. Ve öfkesiz bırakmıyor orayı. Zeppelin'i saldı mı? Salmadı. Bekletmiş hala. Şimdi salıyor. Son 3 tane dondurması var. Bir tane daha atacaktır. Bakalım atacak mı? Orada elektrosunu harcatacak mı dedik ama atmadı. Okçu kraliçe orayı aldı. 2 tane dondurması duruyor. Klan kalesinde de kullanmadı. İşte ben olsam şurada bir tane kullanırdım. Rix ya büyük. İkisi duruyor. Bir tanesini de buraya tam ortaya atacak derken o kısmı kullandı. Kraliyet şampiyonun özelliği durduğu için kalan kısmı kolay şekilde temizleyecek. Orada bir kaya saçar problem çıkartacak ama ne kadar çıkartacak? Çünkü iki tane elektrosu duruyor. Onlar onu güzel şekilde alacaktır. Ve bebe ejderhasını onu temizlemek için kullandı. Dur bakalım, buz çıktıktan sonra görüyorsunuz ilk alana girdi. Hani bazen normalde vurmuyor şeyler ama hava savunmasında vuruyor dibine girdiği zaman. Balon olsaydı üst kısımda vurmuyor gibi. Yarasa büyüsü saldırdığınız zaman o kısımda vurmuyor. Bir bakalım diğer bir saldırısına. Yani birden fazla çektim elektro saldırısı sizin için yeterli olacaktır. İlk öncelikle ne yaptı? Buradaki hava püskürtmelerini elektroyu atarak buradaki gireceği kısımdaki yeri engelini bir tanesini kandırmış oldu. Cehennemler burada tekli, onlar için bir elektrolar için problem. Ama tabii o kısımlara geldiği zaman öfkelendirerek hızlı şekilde çıkmaya çalışacaktır. Bakalım Zeppelin mi alacak yoksa kaya balonuna mı dönecek? Saldırısını nasıl yapmış görelim. Şu kısımlardan öfkeyle hızlı şekilde çıkacaktır. Çünkü yoğun bölgeler. Oradan orta kısımları engelleyecektir. Şu kısımda bir tane öfke atar. Kaya saçarlar var. Bunlara fazla darbe vurulan yerlerden hızlı şekilde çıkmayı düşünecektir. Orduyu salar salmaz bir tane balonu bile düşürmeden koruyucunun özelliğine direkt bastı. Eğer belediye binasına doğru direkt gönderseydi belki kaya balonuna döndürürdü ama ordu biraz kaydı. Fark ediyorsunuz sağa solu temizlemeden girdiği için Zeppelin'i kullanacaktır.
Bu alt kısmı temizlesin diye Barbar Kralı'nı hiç bekletmedi. Orada böyle dönmesini engellemek açısından Zeppelin'i direkt attı. Çünkü köyün gidişatına göre onu düşündü. Çünkü elektrolar sağ sol kısma kaydığı için kaya balonuna döndürmedi onu. Ve dondurmasını şu kısımda bekletiyor. Öfkesi kalmadı ve ordunun köyün yarısı duruyor. Son bir tane elinde dondurması var. Bir bakalım onu ne tarafta kullanacak. 1, 2, 3, 4 tane elektrosu var dedik ama 2 tanesinin canı yarım. Oradaki kaya saçar onların alacaktır. Kraliyet şampiyonun özelliği durması şurayı komple alacaktır ama bastı mı? Bastı. Aynen o kısmı aldı. Direkt kaya saçara döner dedim ama okçuya döndü. Onu da aldı. Kaya saçar tek kaldı. Barbar'ın özelliği var. Orada duvarlarda takılır ama fark etmez. Onu kraliyet şampiyonu aldığı için biraz nefes alarak bu köyde 3 demiş oldu. Yani elektro saldırısı bu kadar. Çok en kötü 2 alırsınız bu saldırıda. Yani çok zorlanacağınızı sanmıyorum. Farkındaysanız belediye binası buradaydı. Ya buradaydı. Elektro direkt salarak balonlarla beraber koruyucunun özelliğine basıp öfkelendirerek 1 2 içeri kadar girmiş oldu. Hani kenarda olmadığı zaman orta kısımda olsa ne olur? Hiçbir şey değişmez. Burada farkındaysanız elektrolar sol ya da sağ kısma kaydı. Burası Zeppelin'i direkt iç kısma yolladı. Yani direkt Zeppelin'i almış oldu. Zaten iç kısma bile girmesi. Bu kenar kısımlarda elektrolar mahvolsa bile bu köyden 2 yıldız alacaktı. Yine 70-80'ler gibi bir oranda alır. Böylelikle köyü iyi bir puan, yani en aşağı bir 25, 24, 25 bir kupa alırdı efsane ligdeyseniz. Bu da sizin çok böyle tek yıldızda kalacağınız gibi olmazdı korkan arkadaşlar için. Böyle bugünlük bu kadar da elektro saldırısı. Yani gördüğünüz nasıl bir basit bir mantıkla girip üçlediler hepsi klan savaşında ve klan ligini birinci olarak çıktılar. Çoğu saldırı elektro saldırısı, kara saldırısı yapmayan kişiler için alternatif bir saldırı olacağını düşünüyorum. Bu kadar arkadaşlar bugünlük. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler, seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.